Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet gençler, şu anda yukarıda da gördüğünüz gibi param sınırsız bir şekilde gözüküyor. Hatta sınırsız değil de bitiremeyeceğim kadar fazla diyebiliriz. Hemen bir deneme yapalım. Bakın gördüğünüz gibi. Bekleyelim bakalım ne isteyecek. Zaten varmış. Olmadığı zaman da yapabiliyorsunuz. Kısaca oyunun tüm özelliklerinden yararlanabiliyorsunuz diyeceğim ama yararlanamıyorsunuz maalesef hepsinden. Arkadaşlar buraya dokunmayacaksınız. Burası online'a giriyor ve online'a giriş yapamıyorsunuz. Şu anda çevrim dışı oynuyoruz. Bu yüzden interneti kapatıp da girmenizi tavsiye ediyorum. Hani eğer olmazsa interneti tabii ki açıp da girebilirsin. İki seçeneği de dene diyorum. Evet, hemen nasıl yaptık, nasıl indirdik oyunu, bundan biraz bahsedelim. Arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken, şöyle gelelim. Arkadaşlar buraya SimCity aynen bu şekilde, bakın harfi harfine, boşluklar bile aynı olmalı. simcity apk sosyal çözüm, bunu yazıyorum ve en üstte çıkacak olan web siteye tıklıyorum. Sizde de çıkacaktır. Adresin böyle olmasına dikkat edin arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum, şunu kapatalım. Aşağı doğru iniyorum. Benim uyguladıklarımı birebir uygularsanız oyun çalışacaktır. İniyorum aşağı doğru. Buraları okuyabilirsiniz. Güzel bilgiler verilmiş arkadaşlar burada. Diyor ki buradan SimCity Build Mod APK versiyonunu güvenli ve hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. 5 saniye hiçbir yere dokunmadan bekliyorum. Benim dokunma hareketlerimi takip edin arkadaşlar. Zaten gözüküyor. Tıkladım, geri geldim. Tekrar tıkladım. Bu kadar basit arkadaşlar. Şuna iptal diyorum. Bakın bununla hiçbir alakamız yok bizim. İptal diyorum buna. Ki zaten daha indir emri vermedim. Şimdi daha yeni verdim indir emri. Tekrar tıklıyorum. Happy Mod'u indireceğiz bu arada. Unutmayın. Happy Mod'u indireceğiz arkadaşlar. Diyor ki Happy Mod 12 MB dosyasını tekrar indirmek istiyor musun? Sizler için tekrar indir diyorum. Bakın bu benim 3. indirişim, hatta 4. indirişim. Oyuna tıklayıp açtıktan sonra arkadaşlar Happy Mod böyle aynen bu şekilde cihazınıza inecek. Happy Mod dışarıdan yüklediğiniz için telefonunuzun böyle şeylere alerjisi var arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım? Dışarıdan bir şey yüklediğiniz zaman telefonunuz bu güvenli olmayabilir ibaresi verecektir. Bilinmeyen kaynaklara izin verdiğiniz için güvenli değil bildirimleri gelebilir fakat güvenlidir. Bakın bizzat ben indirdim.
Zaten Xiaomi kullanıyorsanız eğer virüs taramasını otomatik olarak yapıyor. Hani virüs varsa zaten Xiaomi'lerdeki özellik sayesinde bunu otomatik olarak iptal etme şansınız bulunuyor. Evet, buraya SimCity diye aratıyorum arkadaşlar. Şu an Happy Mod uygulamasındayım. Yanlış yazdık, şöyle SimCity yazıyorum. En üste çıkana tıklıyorum. %56 çalışma olasılığı en yüksek olanı seçeceksiniz. Buradan yükle diyeceksiniz. Ve oyunu kurup şöyle Korece bir şeyler gözükecek. Şuna tıklıyorum. Basit basit yani zor değil indirilmesi. Siz de gelip kendiniz bunu deneyimleyebilirsiniz. Benim yaptığım adımları yapan ve oyunu indiremeyen daha hiç kimseye rastlamadım. Dediğim gibi takıldığınız yerleri bana yorumlarda da sorabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz eğer çok sevineceğim arkadaşlar. Bakın diyor ki şu anda çevirim tamam diyelim buna. Oyunu şu anda sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorum. Tabi fabrika buraya koyulmaz ama deneme amaçlı gösteriyorum. Oyun çalışıyor. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda hepinizi bekliyorum.